Ee, Sayın Divan Başkanım, divan üyelerim, e, geçmiş dönem oda e, başkanlarımız e, ve çok kıymetli meslektaşlarımız. E, hepinizi sevgi ve selamla, saygı, e, sevgi, e, saygıyla selamlıyorum. E, T M O B e, İnşaat Mühendisleri Odası Şubesi on yedinci dönem olağan Genel Kurulu'na e, hepiniz hoş geldiniz. E, genel anlamda beni tanımayan arkadaşlar için çok kısa, ismim Seyhun Türk, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Denizli doğumluyum. E, lisans eğitimimi iki bin iki yılında e, e, Pamukkale Üniversitesi'nden, e, iki bin sekiz yılında dokuz Eylül Üniversitesi'nden e, tamamladım. E, genel kurulumuz e, sayesinde genel anlamda e, tekrar e, bir araya gelme fırsatı buluyoruz. E, meslek e, uzun zamandır görmediğimiz abilerimizle, e, kardeşlerimizle kucaklaşma, genç arkadaşlarımızla malum tanışabilme imkanları buluyoruz. E, ama maalesef e, bu görüşmeler e, iki yılda bir kalıyor. Yani daha fazla e, tekrar e, sık sık görüşebilme ihtimalimiz kalmadı ner-, neredeyse. Daha sık birlikte olabilmek, bu sayede birbirimize dokunup birbirimizin dertlerini, e, ortak olup sorunlarına çare olmak için biz, e, meslek, meslekte birlik grubu ol-, olarak ben ve ekibim, e, on yedi dönem yönetimine talibiz. E, yirmi yıl aşkındır, e, üyesi olduğum odamızın günden güne gün kaybetmesi, e, sorunlara çare olamaması bizleri üzmektedir. E, inşaat mühendisleri, e, kendi çapına çekilen bir od-, oda haline geldiğini görüyoruz. Genel anlamda maalesef, e, yerel medyada yokuz, ulusal medyada yokuz, e, sosyal medyada maalesef yokuz. E, genel merkezlerin harici hiçbir açıklamamız maalesef yok. E, on bir ili etkileyen, e, bir deprem oluyor. Bence bu depremin en önemli öznesi biziz ama maalesef ön plana çıkamıyoruz. E, biz odamızın eski, aktif ve dinamik haline getirmek istiyoruz. Amacımız bu. E, malum, e, artık her alanda, her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde beceri gerektiriyor. Marifet sergilememiz gerekiyor. O yüzden bu dönemde hedeflerimizden bir tanesi, en önemlilerden bir tanesi hatta, e, meslektaşlarımız becerilerini arttırmak amaçlı üniversitelerden çok daha fazla destek alabilmek. E, bunu öncelikle tabii sadece biz yönetim olarak ya da üniversite olarak değil, e, öncelikle odaya, e, yüzünü odaya dönmüş meslektaşlarımıza ihtiyaçlarımız var. E, bu noktada, e, son dönemde ya maalesef gene yapılamayan, e, sosyal etkinliklerin gücüne inanıyor ve bizim bunu, e, bizi birleştiren bir araç olarak kullanmayı düşünüyoruz. E, gerek ulusal gerek uluslararası, e, fuarların, e, yapılmasını, e, ve katılımını sağlamak istiyoruz. Daha önce bunları yaptık, e, ve yapacağımıza da inanıyoruz.
Ee, bir yıl önce yaşadığımız malum altı Şubat e, depreminde odamız bu kadar sessiz ve pasif kalmasında, odalarımızın özellikle kalmasında bulmuyoruz, e, uygun bulmuyoruz. E, bence az önce söylediğim gibi odamız e, özellikle deprem konusunda en önemli nokta, en önemli öznedir. E, maalesef ben inşaat, kendim bir inşaat mühendisi olarak baktığım zaman e, sesimizi çok fazla duyuramayan, meslektaşın sesi olamayan, e, maalesef e, daha fazla çab- çabalayamayan e, bir oda olduğunu ama bu, biz bunu geliştirmek amaçlı bu yola çıkıyoruz. Biz yönetimimize geldiğimizde e, bu görüntüyü değiştirmek istiyoruz. Genel anlamda odamız e, e, yönetim ve e, delege listemiz tamamen gençlerden ve aktif arkadaşlardan oluşuyor. E, bu dinamizmi ve aktif e, arkadaşların e, enerjisini tüm meslektaşlarımıza yansıtmak amacımız. Bunların dışında öncelikle genel anlamda bir sorun haritası çıkartmak istiyoruz. Üniversiteler ve kamu kurumlarıyla birlikte destek, onlardan destek alarak büyük bir çalıştay yapmak istiyoruz. Amacı, amaçlarımızdan bir tanesi ve en önemlisi, ikinci önemlisi bu. Bu, bu çalıştay yaptığımız takdirde meslektaşımız, meslektaşlarımızın hangi konuda beceri ihtiyacı olduğunu öğrenmek amacımız. Dediğim gibi sorun haritasını çıkarmak, sorunlara çare olmak, becerilerini test edip nokta atışı eğitimlerle inşallah bu konulardaki çözümlere ulaşmak istiyoruz. E, Valla e, genel anlamda dediğim gibi biz e, meslekte birlik veya diğer e, grup arkadaşlar hepimiz e, birbirimizi tanıyoruz. E, bu işin tek başına olmayacağını da biliyoruz. E, biz bu seçim sonrası oluruz olmayız. Kimin olduğu inşallah önemli değil, en güzeli en hayırlısı olsun. Ama sonrasında da hem e, biz ekibim olarak hem de bence genel bütün e, mühendis meslektaşlarımız odaya gereken önemi vermeli. Yani bu iş sadece işte yönetime talip olan arkadaşlarla veya oradaki birkaç gönüllüyle olmuyor maalesef. Ben e, herkesten e, yarınki seçimden sonra gene hep birlikte olup e, odamızı yani eski e, özlenen o aktif güzel günlerine getirmesini e, özellikle istiyorum. Bu kendi temennim. E, biz genel anlamda sorunları çözmek, meslektaşın sesi, sesi olmak için bu yönetime talibiz. E, valla beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. İnşallah yarınki seçim hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Herkes için en güzel olur.